Bize sürekli modern hayatın tarih boyunca yaşanabilecek en iyi zaman dilimi olduğu söylendi. Daha hızlı, daha akıllı, her zamankinden daha bağlantılı bir dünya. Evet, kesinlikle daha hızlı. Ama Zuckerberg'ün iddia ettiği gibi gerçekten birbirimize daha bağlı mıyız? Hele ki dünya tarih boyunca hiç görülmediği kadar bölünmüşken. Peki daha akıllı mıyız? Şimdiye kadar yaşamış hiçbir kuşak bizim kadar çok bilgiye sahip olmadı. Ama biz yine de yanlış bilgiler, gürültü ve dikkat dağıtıcıların içinde boğuluyoruz. Hayat bu mu yoksa farkında bile olmadan yalnızca güzel paketlenmiş bir tuzakta mı yaşıyoruz? Artık kimse için sır değil. Her gün ne istememiz gerektiğini, ne almamız gerektiğini, kimi hayranlıkla izleyip kimden nefret etmemiz gerektiğini söyleyen reklamlara ve mesajlara maruz kalıyoruz. Mesela pastırma. Bir asır önce bugünkü gibi Amerikan kahvaltılarının vazgeçilmezi değildi. bin dokuz yüz yirmilerde Sigmund Freud'un yeğeni ve halkla ilişkilerin öncülerinden Edward Bernays, Beech Nut Packing Company tarafından satışları arttırmak için işe alındı. Bernays binlerce doktora başarılı insanların güçlü kahvaltısı olarak pastırma ve yumurtayı önermelerini sağladı. Sadece birkaç yıl içinde Amerikalılar bu alışkanlığı fazlasıyla benimsedi. Oysa gerçekte bu yalnızca zekice bir reklam kampanyasından ibaretti. Thoreau, pastırmanın bu şekilde pazarlanışını görmedi ama kendi döneminde de aynı döngüyü fark etti. Toplum insanlara ne istemeleri gerektiğini öğretip bunu zorunluluk addediyordu. Ve David Thoreau radikal bir seçim yaptı. Her şeyden uzaklaştı. Bir göl kenarına küçük bir kulübe inşa etti ve yaşamını en sade haline indirgedi. Bu sayede hayattan geriye neyin kaldığını, asıl olanın ne olduğunu görmek istedi. Ama o bir münzevi değildi. Hala kasabaya gidiyor, dostlarını ziyaret ediyor, misafirlerini ağırlıyor, insanlarla bağını koparmıyordu. Yaptığı şey dünyadan kaçmak değil, dünyayı daha net görmekti. Onun neler keşfettiğini ve fikirlerinin neden bugün her zamankinden daha güncel olduğunu anlamadan önce, gelin önce bu fikirlerin ardındaki adamı tanıyalım. Henry David Thoreau, bin sekiz yüz on yedide Concord isimli bir kasabada doğmuş, Amerikalı bir yazar, filozof ve doğa gözlemcisiydi. Ralph Waldo Emerson gibi isimlerle birlikte transandantalist hareketin bir parçasıydı. Bu düşünce akımı gerçeğin doğada, içsel farkındalıkta ve ahlaki bütünlükte bulunabileceğine inanıyordu. bin sekiz yüz kırk beşte yirmi yedi yaşındayken Thoreau hayatını değiştiren o büyük deneye girişti. Emerson'a ait bir arazide Walden Gölü kıyısına mütevazi bir tek odalı kulübe inşa etti. İki yılı aşkın bir süre boyunca orada kendi emeğiyle yaşadı. Yiyeceğini yetiştirdi, okudu, yazdı, mevsimlerin dönüşümünü gözlemledi. Bu deneyiminden Walden adlı eseri doğdu. Bir kısmı anı, bir kısmı toplumsal eleştiri, bir kısmı ise anlamlı yaşama rehberi. Bir diğer metni olan sivil itaatsizlik üzerine ise insanların haksız olduğunu bildikleri yasalara körü körüne itaat etmemeleri gerektiğini savunuyordu. Bu fikir yıllar sonra Mahatma Gandhi ve Martin Luther King Junior gibi isimleri derinden etkileyecekti. Peki Thoreau'yu böylesine radikal bir yaşam deneyine iten şey neydi?
Bu sorunun cevabı onun modern hayatın yalanı dediği şeye bakmayı gerektiriyor. Thoreau'ya göre on dokuzuncu yüzyılda bile insanların çoğu sessiz bir çaresizlik içinde yaşıyordu. Çalışmak, borç ödemek ve hiçbir zaman gerçekten tatmin etmeyen şeylerin peşinden koşmakla geçen hayatlar. bin sekiz yüz kırklarda Amerika hızla sanayileşiyordu. Şehirler kalabalıklaşıyor, iş günleri uzuyor, daha çok eşya eşittir daha çok mutluluk inancı hızla yayılıyordu. Thoreau ise bunun tehlikeli bir yanılsama olduğunu düşündü. İnsanların kendi konforlarının esiri haline geldiğini, ihtiyaç duymadıkları şeyler için bitmek bilmeyen bir döngüye mahkum olduklarını görüyordu. Onun gözünde yalan, yalnızca modern hayatın mutluluk getirdiği fikri değildi. Asıl yalan, sürekli hareket halinde olmanın, tüketmenin ve bağlantı kurmanın yaşamla eşdeğer sanılmasıydı. Çoğu zaman peşinden koştuğumuz şeyler, gerçekten arzuladıklarımız değil, bize arzulamamız gerektiği öğretilen şeylerdir. bin dokuz yüz yetmişlerde Nestle büyük bir sorunla karşılaştı. Kahve, Japon kültürünün bir parçası değildi. Bu yüzden şirket, pazarlama danışmanı Clotaire Rapaille'yi işe aldı. Rapaille, cesur bir strateji önerdi. Kahve tadını çocuklara, kahve içecek yaşa gelmeden önce tanıtmak. Bu noktada Nestle, kahve aromalı şekerlemeler piyasaya sürdü. Böylece kahvenin tadı Japon çocuklarına yabancı gelmemeye, hatta tanıdık ve rahatlatıcı hissettirmeye başladı. İşte o çocuklar büyüdüğünde kahve artık yabancı bir içecek değildi. Bir nesil içinde Japonya, dünyanın en büyük kahve pazarlarından biri haline geldi. Bu ve benzeri hikayelere dayanarak Thoreau şuna kanaat getirdi. Eğer zevklerimiz yönlendirilebiliyorsa, hayatlarımız da yönlendirilebilir. Thoreau'nun buna karşı önerdiği çözüm oldukça basit ama çoğu insanın cesaret edemediği bir şeydi. Bilinçli yaşama cesareti. Ormana gittim diye yazmıştı Thoreau. Çünkü bilinçli yaşamak istedim. Hayatın yalnızca özüne dokunmak ve ölüm kapıyı çaldığında aslında hiç yaşamamış olduğumu fark etmemek için. Onun için bu, hayatı en temel şeylere indirgemek demekti. Yemek, barınma, dürüst bir emek ve düşünmek için zaman. Geri kalan her şey ya lükstü ya da dikkat dağıtıcı. Boston'da bir aylık kiraya denk gelen yirmi sekiz dolara küçük bir kulübe inşa etti. Fasulye ve patates yetiştirdi. Saatlerce ormanda yürüdü ve doğanın ritimlerini gözlemledi. Ama bu süreç konforu ya da toplumu tamamen reddetmek anlamına gelmiyordu. Amacı yalnız kalmak değildi. Süreç boyunca basitliğin, özgürlüğün bir biçimi olduğunu öğrendi. Ne kadar az eşyaya, bağlılığa ve yapay isteğe sahip olursan, gerçekten önemli olana o kadar yer açarsın. Gerçek zenginliğin sahip olduklarınla değil, vazgeçebildiklerinle ölçüldüğünü fark etti. Bir insan geride bırakabildiği şeylerin sayısı kadar zengindir diye yazmıştı. Doğa da onun en büyük öğretmenlerinden birine dönüştü. Mevsimlerin dönüşü, gölün sessizliği, fasulye tarlasının yavaş büyümesi, tüm bunlar ona yaşamın kendi ritmine sahip olduğunu hatırlattı. Bu ritim çoğu zaman insanın telaşına aykırıydı. Ayrıca ormandaki zamanı onun trend olana karşı direnme inancını da derinleştirdi. Moda tutkusu, gereksiz konforlar uğruna sonsuz çalışma ya da adaletsiz yasalara boyun eğme.
Thoreau'ya göre bütün bunlara karşı durmak bazen kalabalığın dışında kalmayı gerektiriyordu. Günün sonunda basitlik onun için yalnızca maddi değil, ruhsal bir duruştu. Walden Gölü kıyısında geçirdiği her sabah Amerika'dan bile daha eski bir düşünce geleneğine bağlanmakla başlardı. Thoreau'nun Walden'daki hayatı sadece odun kesmekten ya da fasulye yetiştirmekten ibaret değildi. En büyük ilham kaynaklarından biri kadim Hint kutsal metni Bhagavad Gita'ydı. Zihnimi Bhagavad Gita'nın muazzam ve kozmik felsefesiyle yıkarım diye yazmıştı. Onun yanında modern dünyamızın edebiyatı sönük ve önemsiz kalır. Bu metinlerde bulduğu şey bağımsızlık, sadelik ve dürüstlük içinde yaşama çağrısıydı. Hayatı sahip olduklarınla değil, hakikatinle ölçme çağrısı. Bu bakış açısı da onun deneyine katkı sağlıyordu. Gereksiz şeyleri ayıklayıp şu soruya dönüyordu. Gerçekten yaşamak ne anlama geliyor? El emeğiyle geçen günlerin ve düşünce dolu sabahların sonunda Thoreau, ormandan yalnızca günlükleriyle değil, bir yaşam felsefesiyle döndü. Ve bu felsefe bugün hala bizi sorgulamaya davet ediyor. Zaman zaman biri çıkıp bu deneyi yeniden yapıyor. iki bin altıda yazar Colin Beavan, Thoreau'nun sorusuna modern bir soluk getirdi. No Impact Man adını verdiği projesinde Manhattan'da ailesiyle birlikte bir yıl boyunca çevresel etkisini sıfıra indirmeye çalıştı. Bu deneyde asansör, tek kullanımlık ambalaj, paket servis ya da motorlu taşıt yoktu. Yerel ve mevsimlik gıdalar akşamları mum ışığında geçen sohbetlerden ibaretti. Colin Beavan'ın amacı gerçekten ihtiyaç olanla sadece alışkanlık haline gelmiş olanı ayırmaktı. Daha azın aslında daha çok olup olmayacağını test etmekti. Tıpkı Thoreau gibi hayattan kaçmadı. Onu yeniden tanımladı. bin sekiz yüz kırk beşte bir göl kıyısından iki bin altıda gökdelenlerin tepesine uzanan bir çizgide soru değişmedi. Bilinçli yaşamak ne demekti? Thoreau için bilinçli yaşamak, otomatik pilottan çıkmaktı. Yavaşlayıp kendine dönmekti. Bunu neden yapıyorum? Buna gerçekten ihtiyacım var mı? Bu beni yaşamak istediğim hayata biraz daha yaklaştırıyor mu? Sırf önemsiz birini etkilemek için yeni bir ayakkabıya mı ihtiyacım var? Sabah uyanır uyanmaz telefona uzanıp ekranlarda kaybolmak bana gerçekten iyi mi geliyor? Sadece bir anlık mutluluk için borca girmek mantıklı mı? Biz dinlenmenin tembellik, tüketiminse kimlik olarak satıldığı bir çağda yaşıyoruz. Bugün ortalama bir insan günde altı saatten fazla dijital medya kullanıyor. Ama bu zamanın çoğu bizi tatmin etmekten ziyade daha da dağınık ve endişeli hale getiriyor. Thoreau'nun sadeleşme çağrısı geçmişe duyulan bir nostalji değil. Kontrolü yeniden ele almanın bir rehberi. İster dijital detoks olsun, ister yavaş yaşam, minimalizm ya da sürdürülebilir bir hayat. Thoreau gerçek zenginliğin sahip olduklarınla değil, hayatının ne kadarına gerçekten sahip olabildiğinde yattığına inanıyordu. Bu da bizi hala geçerli bir soruya getiriyor. Biz gerçekten bilinçli mi yaşıyoruz, yoksa sadece varsayılmış bir yaşamı mı sürdürüyoruz? Peki modern hayat bir yalan mı? Kasıtlı bir aldatmaca değilse bile sorgulanmamış bir hikaye mi? Daha hızlı olanın daha iyi, daha fazlasının daha değerli, kolay olanın her bedeli hak ettiği bir hikaye.
Thoreau'nun Walden'daki iki yılı hayattan bir kaçış değil, hayatı bulma çabasıydı. O, insana dayatılan tüm istekleri bir kenara koyup şu sorunun cevabını aradı. Geriye gerçekten ne kaldı? Thoreau'nun bize bıraktığı ders, hepimizin ormana taşınması gerektiği değil, nasıl yaşadığımızı, neye değer verdiğimizi ve zamanımızı nasıl harcadığımızı bilinçli olarak seçmemiz gerektiği. Çünkü zaman bir kez harcandığında asla geri kazanamayacağın tek şeydir. Videoyu Thoreau'nun şu sözüyle kapatmamız gerek. Sevgi, para ya da şöhretten önce bana gerçeği ver. Dinlediğin için teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere.